Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Minecraft oynuyoruz ve yanımda Atari Kafa'dan Sinan var. Sinancım hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Abi seninle birlikte Diktatör bir özgürlük savaşında ikinci bölüm, hatta üçüncü bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz.
İnanılmaz güzel gidiyor abi.
Aynen, en son Sinancım bu Herobrine adasına çıkacaktık değil mi ya?
Evet, Yusuf Yusuf'um şu an. Ne olacak hiçbir fikrim yok.
<laughs>
<laughs>
Sinan oğlum bak çok takla şey... Oğlum bak.
Oğlum bak.
<laughs> Çok takla şeyler çıkmasın Sinan. Burası Herobrine adası abi.
Abi Herobrine'dan güzel ne çıkabilir onu merak ediyorum. Çiçek mi verecek bize?
Vallahi hiç bilmiyorum arkadaşlar. Lanetli bir ada gibi görünüyor burası.
Şöyle dikkatli dikkatli çıkalım.
Evet.
Abi burada kitap olacak.
Aynen, atların ne işi var lan? Aynen, burada kitap olacak da atların ne işi var lan burada?
Aa,
Terbiyesiz atlar. Oğlum ne yaptın lan?
öldüm. <laughs> Canı az kalmış garibim.
<laughs> Hop. Herobrine'lara bak lan. Fazla yanaşma oğlum.
Abi tiplere gel ya.
Niş. Hoppa. Bu ne ya? Şşt, alo.
Oo,
Abi. Oo, tamam, elmasımızı bulduk.
süper.
Evet, burada bir tane kitap var Sinan. Hemen okuyayım istersen.
Buyur abi.
Merhaba, ben Herobrine. Herkes benim bir canavar. <laughs> Bir canavar olduğumu sanıyor. Fakat ben doğaüstü güçlere sahip bir insanım. Hadi lan oradan taklacı seni.
Hadi lan hadi.
<laughs> Ne diyor abi?
Doğaüstü güçler falan.
Aynen. Ürkütücüyüm. Çünkü çok korkunç şeyler yapabilecek güçlere sahibim.
Vay.
Fakat bunları gerekmedikçe sizlere karşı kullanmam. Ne iyiyim ne de kötüyüm. Oğlum bu herif kafayı yemiş lan.
Abi Herobrine diyor. Zaten normal olmasını beklemiyordum ben.
<laughs> Kavram karmaşası yaşıyor.
<laughs>
Ne iyiyim ne kötüyüm. Bizi yiyor bence. İstediğin yere istediğim an gider ve gelirim. Enderman'den daha hızlı ve uzaklara ışınlanabilirim. Yalnız Enderman tribine girmiş bu.
Vay.
<laughs>
Enderman'den bile iyiyim diyor abi.
Aynen abi. Oğlum Ender abiler seni var ya her türlü kunduma getirir ya. Teknici. Bu tatil adasına geldiğimde farklı bir şey olduğunu gördüm. Senden farklı bir şey olamaz kardeş. Bir lider gittikçe güçlenmeye başlıyordu. Tesadüfen bir gün sahilde ona denk geldim. Benden korkmadı ve bana yaklaştı. Benden güçler istedi. Kimsenin ondan daha güçlü olmaması gerekiyormuş. Ben de iyilik olsun diye ona bazı güçler verdim. Her iyi şey bir kötülüğe bir gün hizmet edebilir. Yalnız bayağı da felsefeciymiş bizim Herobrine.
Bu bizim diktatörden mi bahsediyor? Ona mı güç vermiş?
Aynen abi, diktatöre güç vermiş. Yalnız oğlum bu diktatör neye benziyor arkadaşlar hiç bilmiyorum, bakacağız artık.
Aa.
Ona verdiğim güçler ona iyilik... Ne? Ona verdiğim güçler ona iyilik halkına getirdi. Halkına iyilik getirdi diyor. Güçler değil, seçimler bizi kötü yapar.
Hmm.
Burayı yıllar yıllar önce terk ettim. Arkamda zombi Herobrine'ları bıraktım. He.
Bunlar klonları mıymış?
Abi oğlum bak, bana şekil yapma.
Ee,
Hop niş oğlum.
Nasıl bir şeysin lan sen? Arkadaşlar çok takla değil mi? Taklaya geleceksin oğlum. Oha! Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Abi ne oldu?
Ya Allah cezanı vermesin. Oha! Oğlum bir anda gece oldu. Lan! Ne oluyor lan? Oğlum lanetli ada lan burası.
Abi canım. Öleceğim lan.
Abi dur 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 dur. Oha! Oğlum ne oldu?
O neydi ya?
Oğlum ya Allah cezanı vermesin. Tam da kafaya düştü. <laughs> Taklaya geleceksin.
Gözünü seveyim ya.
Oha! Abi oğlum.
Abi kitabı al kaç kaç kaç.
Oha! Abi kitabı aldım kaçıyorum. Oğlum taklaya geleceksin.
Kitabı al kaç kaç kaç.
Taklaya geleceksin oğlum. Taklaya geleceksin. Arkadaşlar burası bayağı takla. Nerede lan bizim şeyler? Hop taklaya geleceksin. Oğlum sen de kaç. Sen de kaç.
Kulenin arkasına koymuştuk abi.
Sen de kaçma. Oğlum bir dakika dur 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 dur.
Gel gel iki kişi gider bununla gel.
Aynen.
<laughs> Sağ tıkla.
Burada sen mi varsın?
Sağ tıkla. Heh.
Allah cezanı vermesin oğlum, görünmüyorsun sen.
Hadi ya.
Abi botun üzerinde görünmüyorsun.
<laughs>
Oğlum diktatör sen misin lan yoksa?
Abi
Terbiyesizlik yapma bana bak.
bana bir şey mi yaptı Herobrine yoksa?
<laughs> Arkadaşlar. Oğlum ne iş lan, harbiden göremedim seni ha. Oğlum ben bir daha o adaya gitmem lan. Kaçır beni buradan.
Bir daha da buraya gelmem.
<laughs> Bir daha da buraya gelmem ya. Bu ne abi?
O neydi abi ya?
Oğlum çok takla lan o ada. Neyse kaçmayı başardık.
Seveyim.
Ya sen de şuradan git gözümün önünden.
Şimdi yürü git ya, yürü git.
Terbiyesiz.
Zombiymiş. Gerçek Herobrine bile değiller ya.
Aynen ya. Evet burada neymiş lan? Akasya tekne.
Hmm.
İlginç.
Ha tekne var.
Aynen.
Vardı zaten. Aldık. Şimdi abi hangi görev geliyor?
Aynen aldık abi. Abi şimdi görevlerimize bakalım. O klonlarını bırakmış, bize bir tuzak kurmuş, tamam mı Herobrine? Onu anladık yani.
Bir de diktatöre güçler vermiş.
Neyse orayı. Evet abi ben diktatörü harbiden merak etmeye başladım.
Ben de.
Bakalım ne olacak. Görev 7. Özgürlük beleşçisini <laughs> beleşçi ne o? Özgürlük beleşçisini bul ve onunla konuş. Özgürlük beleşçisini arıyoruz Sinan.
Abi özgürlük beleş mi?
Yani çok güzel bir espriydi.
Abi ben yapmadım espriyi yani. Harita bu yani, ne yapayım?
Aynen, ne yapalım arkadaşlar? Hadi gidelim bakalım abi.
Şimdi arayacağız herhalde, böyle dolanacağız biraz.
Yalnız arkadaşlar o ada bayağı taklaydı ya. Neyse.
Ne bileyim, takılalım.
Evet, otobüs durağına geldik. Buradan gidebiliyor muyuz abi? Hop, ne iş?
Buradan bir gidelim. Şöyle bir özgürlük beleşçisi.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Oğlum yerin içine girdim lan ben.
Ne oluyor lan?
Ah.
Ha? Kırayım mı? Dur yardım edeyim abi.
Yerin iç...
Tamam.
Allah cezanı vermesin.
Tamam.
Yerin içine girdim ya.
Gel gel. Sinemaya gidelim. Hangi sinemaya gidiyordu? Ha şu gidiyordu.
Aynen. Sinemaya mı gidiyoruz abi?
Hop.
Hoppa.
Ben de geldim seninle. O iyi ama yalnız birimiz böyle binince diğeri de biniyor.
Cinema. Aynen, bu gayet güzel olmuş arkadaşlar. Şimdi sinemaya gideceğiz. Disko'ya gitmiştik daha önce.
Disko'ya gitmiş miydik? Striptease Club'tı değil mi orası? Yo, burası farklı.
Biz diskoya gitmedik. Abi gel diskoya bakalım be.
Aynen.
Çok merak ediyorum orayı.
Aynen. 300 500 300 500 300 500. Merhaba, ne haber? Biz ortama akmaya gelmiştik. <laughs> Evet.
<laughs>
Abi, Tunç style yapalım. Oha, dansçı var.
Armin, ah, Armin van Buuren var mı burada?
Lan oğlum, tipe bak.
Çalıyor mu?
Oğlum Armin abi yok da bu bizim şey bıyıklı abi var.
Oha ne oluyor? <laughs>
Hop bir dakika, dur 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 dur. Lan ne oluyor lan?
Skeletonlardan nefret ediyorum. Oha bu nasıl bir vuruştu? Gözünü seveyim.
Şşt, dansçı ne haber? Oğlum dans ede de geliyor lan bu.
Sen vur.
Sinan bunlar sana benziyor oğlum.
Abi öldürüyordun az kalsın arada.
<laughs> Oo güzelmiş. Lan oğlum öyle spam şekli yapma bana, terbiyesiz. <laughs> Arkadaşlar diskodayız. 300 500 300 500 300 500 300 500.
<laughs> Dansçı peşinde abi bak bak. Şş,
Aynen, nerede abi? Oo lan dans ede de geliyorlar <laughs> yalnız. Çok iyi be. Çok iyi be. Lan şşt, ne oluyor lan, şekil yapmayın oğlum.
bak çay demle ya.
Oğlum delikanlı olun lan biraz, öyle dans mans şekli yapıyorsunuz bize.
Ben dans edeceğim ya.
Ha? Oğlum dolapdere lan burası. Alırım oğlum adamın aklını. Terbiyesiz, terbiyesiz, terbiyesiz. Oha öküz gibi vuruyorsun. Öküz gibi vuruyorsun. Hepsi Sinan'a benziyor bunların.
Çok geldiler. Abi aklıma ne geldi biliyor musun? Hangi oyun geldi biliyor musun?
Hangisi abi?
Paint the Town Red var ya böyle.
Aa evet.
Para alıyoruz.
Bu arada ona multiplayer geliyor Sinan.
<laughs> Abi gelsin de oynayalım. Çok seviyorum onu.
Aynen. Süper olacak arkadaşlar. Böyle mahalle kavgası falan yapacağız. Harika olacağını düşünüyorum. Taklitçiler. Hop niş.
Ha, dansçılar var. Öyle takılıyorlar işte.
Ya bırak Allah'ını seviyorsan.
Psikopat psikopat tipler.
Abi biz Dolapdere'den gelmiş adamlarız ya. Boş ver şimdi abi. Hadi yürü gidelim. Taklaya geleceksin. Kritik atarım.
Şuradan çıkıyoruz abi.
Kritik atarım.
Oradan.
Kritik atarım. Nereden çıkıyoruz abi?
Buradan.
Oradan mı çıkıyoruz? Hadi bakalım.
<laughs> Dansçılar var ya.
Evet. Özgürlük beleşçisini bulacağız abi. Oğlum nasıl bir isim lan o? Özgürlük.
Özgürlük beleşçisi.
Evet.
Şimdi yani saçmalamak istemiyorum ama durum zaten saçma.
Aa, atlı karınca mı var burada?
Bir şey diyeceğim. Hı?
Bu atlı karınca mı?
Binebiliyor muyuz?
London Bridge falling down, falling down, falling down.
Adam biliyor ya ezbere.
London Bridge falling down. <laughs> Çok iyi be.
Süper.
Hadi gidelim abi.
Abi ben böyle bir harita görmedim ya.
Böyle bir şey görmedim. Ben arabayı 11 milyara yaptırdım. 9 milyara alıyorum. Satıyorum. Alan yok. Hop ne oluyor?
İşler kesat.
Aynen işler kesat. Terbiyesiz. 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 Taklaya geleceksin. Abi tamam. Evet arkadaşlar. Diktatör Adası serimize 3. bölümde devam ediyoruz. Bakalım Özgürlük Beleşçisi bizlere ne söyleyecek? Oha otobana bak, tünele giriyor.
Hmm. Biz bu tarafa gitmedik abi.
Aa çok güzel.
O tarafa doğru bir gidelim. Buralarda bir yerde göl vardı. Yeni bir bölüm. O gölü arıyorum da ben.
Hı hı. Burada bir yerde göl var sağ tarafta.
Burada o deniz, o deniz.
Deniz mi?
Böyle körfez gibi bir yer var da.
O deniz. Körfez.
Extra cool. Yok.
Şu taraf mı?
Bir bakalım. Hem de haritayı geziyoruz zaten. Buralara gitmemiştik. Yalnız binalar süper ya.
Bu ne kütüphane gibi abi.
Ya bu ince yünü nasıl yapabiliyoruz ya? Çok güzel görünüyor. Ben buralardan fikir alacağım arkadaşlar. Ev fikirleri.
Bak içinde kütüphane var ha. Kitaplıkları görüyor musun?
Hı hı.
Kütüphane yapmışlar adamlar.
Yani çok tatlı ya. Harika görünüyor. Bu ince yünü yapmamız lazım ha.
Abi 3 tane olsa gerek. 3 taneyi alt alta yan yana koyuyorsun.
Hı hı. Aynı şey gibi o zaman.
Halı işte.
Tak diye geleceksin. Aynen.
Onu diyorsun değil mi? Halı yapmayı diyorsun.
Halı mı? Ya şu yerdekiler işte bak adamlar bunları şeye de koymuşlar.
Yanlara da duvarlara da koymuş.
Aynen duvarlara koymuşlar. Muhteşem görünüyor. Burada ne vardı abi? Şapel. Özgürlük beleşçisi.
Kıramıyorum.
Lan!
Kapat.
Ne yapıyor abi bu? Bir dakika.
Yalnız arkasında çok güzel ya şey var.
Özgürlük beleşçisinin bir kitabı var.
Balina.
Şu diamond'ı da biz çekelim şuradan.
Tamamdır abi.
Özgürlük. Yıllar yıllar önce bu topraklar çok güzel, neşeli ve özgür bir yerdi. Özgürlük bu kadar güzel bir şey olamaz. Ne kadar çok olursa o kadar güzeldir. Ayrıca beleştir. <laughs> Özgürlük beleş değil oğlum.
İşte, bak.
Terbiyesiz. Beleşe özgürlük yok.
Adam.
Benim adım özgürlük beleşçisi. Çünkü özgürlüğün fiyatı olmaz. <laughs> Ha, beleşe özgürlük dağıtıyor. Neyse abi. Özgürlüğe fiyat koyamazsın. Aynı sevgi ve aşk gibi bir şey. E tamam işte yani paha biçilemez. Değerli bir şey oğlum. Beleş dediğin ucuz bir şey yani. Kısa bir süre önce biz bu özgürlüğü kaybettik. Diktatör ne var ne yok bizden aldı. Kendi kararları ve mutluluğu için halkın gözyaşlarını ve korkularını kullandı. E madem beleş niye üzülüyorsun?
<laughs> Git al, git al beleşse, değil mi?
Ha? Thug life. <laughs> Evet abi, özgürlük beleşçisine thug life yaptım az önce. Güçlü bir lider olduğu için biz ona güvenmiştik. Fakat zaman geçtikçe sanki içine Herobrine kaçmış gibi şeytanileşti. Gördük adada. Ve etrafına zarar vermeye başladı.
Aa,
Abi hikaye bak gelişiyor biliyor musun?
evet, evet,
Herobrine'dan aldığı güçleri kötülüğe kullanıyor ki Herobrine da zaten kötülüğe kullanıyordu.
evet.
Bir nevi aynen kesinlikle.
Kendini iyi zanneden kötü ya Herobrine.
<laughs> Hayatımız zorlaştı. Özgürlüklerimiz tükendi. Özgürlüğümüzü <laughs> sen tek umudumuzsun. İşte bu koordinatlarda diktatör oturuyor. Onu bul ve sonsuza kadar yok et. Özgürlük senin elinde.
Oo.
Kort. Eksi 150, eksi 50.
50. Vay.
Sinan F3 çalışır mı?
Ben de çalışır abi.
Abi o zaman buluyoruz. Hadi gel bakayım. Şu taraftan mı gideceğiz bakayım mı? Yok.
Abi bu taraf gibi geliyor bana, gel.
Abi sol taraf aynen. Devam.
Anasını be.
Arkadaşlar meşhur diktatörle tanışmanın artık vakti geldi. Hadi bakalım.
Dehşet ya. Adam bize koordinatları verdi.
Aynen, özgürlük beleşçisi.
Ama hikaye ne güzel yere bağlandı ya. Hani Herobrine güç vermiş.
Aynen be.
Onu kötüye kullanmış.
Evet, bu ada halkını zulme uğratmış arkadaşlar. Ve biz de birazdan...
Abi eksi 50 burası. Şu tarafa doğru döneceğiz 150 için.
Ne tarafa?
Bakayım.
Yok.
Bu tarafa abi.
Bu tarafa mı döneceğiz?
Hatta eksi 70 bile sayılır burası. Şöyle gideceğiz bir.
Oğlum bu şapel dediğimiz şeyin tepesinde mi oturuyor o zaman? Şu yüksek bir yerde.
Orasını da geçiyor sanki. Ha, eksi 150 lan, ters baktım, dur.
Malikane. Aynen.
Biraz daha gideceğiz böyle. Aynen aynen.
Şöyle gidiyoruz. Aynen aynen.
Biraz daha gideceğiz.
Ben de diyorum niye öyle dedin? Bakayım mı? 130, 140. Arkadaşlar diktatöre hazır mısınız?
Sağa döneceğiz buradan değil mi?
150.
Gel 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 gel.
Aynen.
Bak. Heh, bak eksi 150 böyle düz gideceğiz.
Evet. Aynen. Böyle düz gideceğiz ve
Aynen. Şey gibi hissettim şimdi H1Z1'de harita okuyoruz ya. Kuzey, kuzey abi.
aynen değil mi?
Kuzey, kuzeybatı.
<laughs> Hadi bakalım. Oha burası ne lan böyle? Abi bir dakika 50.
Lan Creeper.
Oha! 50 burası.
Kaç. Kaç kaç kaç. Hepsi sana odaklandı, kaçıyorlar.
Aynen. Abi ben de kaçıyorum. Taklaya geleceğim. Oğlum 50'yi geçtik.
Hepsi sana odaklandı.
Ha eksi 50 olacaktı değil mi?
Evet.
Pardon. O.
Aa, psikopatları görmeye başladık.
Diktatör!
Lan!
Abi diktatör.
Abi tipe gel tipe.
Oo, taklaya
Tipe gel tipe. Bunun girişi neresi?
Diktatör diyordu abi, öldürdüm ben onu.
Yukarıda da bir sürü diktatör var. Ne bu?
Oğlum kaç tane diktatör? Bu ne lan?
Bu ne abi? Burada da diktatör var.
Bu niye ölmüyor?
Aa, heykel mi o, ne o?
Ne bileyim lan. Canlı gibi duruyor.
Heykel gibi duruyor.
Aynen canlı gibi duruyor abi.
Psikopat.
Abi diktatör. Dur bakalım be.
Abi buradan mı giriyoruz? Gel, giriş bu taraf gibi görünüyor.
Abi şuradan aynen. Nereden? Bir dakika dur bakayım ya.
Burası gibi giriş.
Oğlum bu diktatörün adamı mı, diktatörün kendisi mi?
Abi diktatör klonlanmış mı yoksa? Böyle
Az önce öldürdüğüm eleman neydi ya?
yukarıda da diktatör var abi. Bir sürü var.
Aynen bir gidelim. Bir gidelim bakalım.
Allah Allah.
Ne iş oğlum?
Bir tanesini öldürmek bile yetmiyor. Vay anasını sayın seyirciler.
Oo.
Nerede bunlar? Var mı bir şey? Yok.
Abi yukarı çıkıyorum ben şimdi.
Açılmıyor.
Gel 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 gel. Yok açılmıyor.
Psikopat diktatörler.
Psikopatlar!
Lan. Nereye geldi?
Nerede lan bu?
<laughs> Şuradan mı giriyoruz?
Abi nerede?
Gel daha çıkıyor.
Aynen aynen. Aynen aynen yukarı çıkıyor.
Ama aşağıda kaldı diktatörler. Bakayım.
Selamünaleyküm.
Hacı ne yapıyorsunuz?
Birini öldürdüm abi.
Oo, chest bulduk bir tane. Ne var?
Aynen. Son. Diktatör son abi de.
Dur, diktatör kitabını okuyacağız herhalde.
Aynen bir bakalım. Herkes benim diktatör olduğumu söylüyor. Fakat ben sadece halkım için varım. Evet biraz kötüyüm. Önüme çıkan birkaç kişiyi temizlettim. Fakat bu yetki bende olmasında kimde olsun? Özgürlük bir yalandan ibaret. Özgürlüğe gerek yok. Herkese itaat ettikçe mükemmel bir halk olabiliriz.
Eh.
Fakat kimseyi buna inandıramadım.
<clears throat> İnsanlar hep özgür olmak istiyor. Galiba ben yanıldım. Fakat yaptıklarımdan pişman da değilim. Bir daha lider olsam bir daha yaparım. Beni öldürmüş olabilirsin. Fakat bu dünyadaki kötülükler bitmeyecek. Herobrine ve onun şeytani fikirleri başkalarında hep yaşayacak. Ben sadece bu kötülükleri yapan bir maşaydım. Sana da son bir şey
Sövde kalmış. Söveceğim mi? Söyleyeceğim mi?
söyle, diktatör öldü. <laughs>
<laughs> Abi bir tane öldürdük ama. Bir sürü diktatör var.
Abi hepsini indireceğiz. Bir dakika. Şey son vardı bir tane ya.
Lan adam mısınız abi, öldürelim mi hepsini? Dur sona bakalım ne diyor sonda.
Şu son neymiş abi? Tebrikler. Diktatörü bozguna uğrattınız.
Son öldürünce son herhalde. He, tıklayınca gideceğiz.
Oyunun... Ha, o zaman şunları öldürüp öyle gidelim.
Dur daha gitmeyelim.
Aynen.
Öldürelim hepsini.
Hepsini öldürelim abi. Bunlar diktatörün klonu galiba.
Değil mi?
Terbiyesiz. Bence o diktatör kaçtı Sinan.
Kaçtı. Gerçeği kaçırdık mı sence?
Aynen. Aynen. Bence gerçeği kaçırdık. Bunlar klonları. Bunlar klonları. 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 Klonları.
Evet.
Hepinizi bitir. Oha! Oha! Bu ne lan? Oğlum bir sürü geliyor. Bir sürü geliyor.
Bu ne abi?
Allah cezanızı vermesin. Terbiyesizler. Terbiyesizler. Hepinizi öldüreceğim. Oha çok geldi. Çok geldi.
Teker teker gelin. Abi ben aydınlatıyorum etrafı.
Teker teker. Tamam aydınlat abi.
Abi ben aydınlatıyorum etrafı.
Taklaya gelecek şeyin.
Creeper var, Creeper var.
Kritik vururum. Kritik vururum oğlum. Şşt, alo şekil yapmayın. Şekil yapma bana. <laughs> Çok güzel oldu. Çok güzel oldu.
Abi aydınlatıyorum ben.
Hoppa.
Nereden mı doğuyorlar? Nereden doğuyor bunlar?
Abi tepeden iniyorlar. Gözünü seveyim bu ne ya? Oğlum şşt.
Tamam azaldı. Oh be. Bu ne ya?
Bence var ya diktatör kaçtı ha. Öldüm öldü hikaye.
Kendini klonladı.
Ve kaçtı yani. Bizim geleceğimizi görünce terbiyesizler.
Korkak.
Terbiyesizler. Terbiyesizler.
Adam mısınız?
Terbiyesizler. Yalnız harita çok güzeldi ya. Arkadaşlar bir daha bunu baştan söylemek istiyorum.
Çok güzel abi.
Haritayı yani Sinan tasarlamadı. Bunu yabancı bir grup yapmış ama hikayeleştirme ve yani ufak tefek şeyler Sinan'ın işiydi. Ama genel itibariyle aynen.
Evet, Türkçeleştirme, hikayeleştirme yaptım. Özel.
Aynen ufak tefek de birkaç şey ekledi arkadaşlar ama haritanın genel tasarımı yabancı bir gruba ait.
Almanlar abi.
Almanlar değil mi?
<laughs> Almanlar.
Aynen. Ve gayet de güzel olmuş. Yani bu videoyu beğenirseniz arkadaşlar anlarız ki bu tarz mini serileri yani mini hikayeleri istiyorsunuz. Biz de ona göre farklı maplerde, farklı haritalarda bu tarz hikayeler sunmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz Cem'le de oynamıştık. İşte Sinan'la gelir, Cem'le gelir, Sarp'la gelir. Farklı haritaları sizlere sunacağız. Dediğim gibi arkadaşlar bu videoya yeterli beğeni gelirse ben de anlarım ki bu tarz haritaları istiyorsunuz. Çünkü bayağı arka planda uğraşıyoruz.
Sona gidelim mi abi son?
Abi sona gideceğiz aynen. Ve sizler için de bu tarz güzel hikayeler oluşturmaya çalışırız arkadaşlar. Yorumlarda da mutlaka düşüncelerinizi bekliyorum. Abi ben şöyle sonu açıyorum. Hadi bakalım.
Vay, tıkla diyor. Tıklayalım abi.
Tıkladım abi. Hop!
Oo.
Bir Atari Kafa haritası.
Tamam, sır çözüldü tamam.
<laughs> Ya Allah cezanı.
Herkes <laughs> binlerce yorumu.
Oynadığınız... Bak ha, harita Dexmatic.
Şu Alman grup abi.
Aynen Dexmatic. Teşekkürler buradan kendilerine.
YouTube'da var adam.
Almanca teşekkür etmek nasıl teşekkür ediyoruz?
Danke.
Danke.
Dankeschön.
Danke schön.
<laughs> Danke.
<laughs> Dexmatic Danke schön. Evet, düzenleme Atari Kafa, hikaye Atari Kafa, olaylar Atari Kafa, karakterler Atari Kafa falan.
Gerisi <laughs>
Evet, burada da Atari Kafamızın güzide logosunu görüyoruz arkadaşlar. Burada da YouTube adresi var. Kesinlikle abone olmanızı tavsiye ediyorum.
güzel de güzeldi be. Harit abi hikaye güzeldi.
Aynen aynen. Arkadaşlar Sinan'ı eminim zaten birçoğunuz artık tanıyorsunuz ama ancak aramıza yeni katılan arkadaşlar oluyor. Atari Kafa diye bir kanalı var. Yani bu tarz map'ler, modlar, Minecraft'la alakalı birçok şey, birçok farklı özellik Sinan'ın kanalında yer alıyor. Yani bu tarz püf noktalarını öğrenmek için görüyorsunuz youtube.com Atari Kafa'ya da abone olabilirsiniz. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.
Hoşça kalın.